Kısa kısa bilgilerden selamlar arkadaşlar. Ee, diyelim ki öğretmen, öğretmenimiz izinde veya askerde olduğu için e, maaşı yatmaması gerekirken yattı. Bu durumda e, ne olur? Yani neden olabilir? Mesela askerdeki öğretmen sevk raporunu ve dilekçesini göndermiştir ama siz bunu e, ilçeye iletmemişsinizdir veya farklı sebepler e, ya da bir yaşanan aksaklıktan dolayı e, eğer sizin kusurunuz varsa arkadaşlar e, cüzi bir e, faiziyle cüzi bir faizle öğretmen bunu geri ödeme, ödemek durumunda arkadaşlar. E, eğer öğretmen de bunu uzatmazsa arkadaşlar e, e, genelde şeyden dolayı oluyor. İzindeyken e, idare vekalet vermediği durumlarda e, bu gibi aksamalar yaşanabiliyor arkadaşlar. Yani dediğim gibi e, cüzi bir faizle bu ödenir geri, öğretmen de sorun çıkarmazsa arkadaşlar. E, buna benzer e, farklı sorularınız varsa yorumlara yazabilirsiniz.